Delta Plus varyantı İstanbul'da bir kişide görünmüştü. Bu bize bir tehdit oluşturur mu? Tekrar kapanmalar olur mu? Böyle bir sıkıntı yaratır mı?
Yani Delta Plus gözüktü, evet. Delta varyantı da biliyorsunuz dünyada sayıları yükseltiyor. Bununla ilgili bilim dünyası zaten çalışıyor. Ama şu var, ister mutasyon olsun ister başka varyantlar gelsin, insanlar bedenlerini ve kendi sağlıklarını korumakla mükellef. Biz onlara da bunu sağlatmakla mükellefiz. O nedenle insanlar ne olursa olsun, mutasyon da olsa olmasa da hijyenlerine dikkat edecek, kurallara uymaya dikkat edecek, aşılarını yaptıracaklar. Bizim toplum olarak üstümüze en önemli düşen vazife bu salgında aşı yapmak ve hijyenimizi, mesafemizi korumak. Böylece salgının mümkün olduğu kadar az yayılmasını sağlamak. Maalesef dünya 2019'un sonundan itibaren böyle bir salgınla mücadele ediyor. Bunun da belli insanlar yapacağı işler bu. Onun haricinde mutasyon olsa da olmasa da bu salgınla bir süre daha yaşayacağız gibi gözüküyor. Bunun yükselmemesi de hepimizin elinde.